Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft serimizin 3. videosuyla tekrardan beraberiz. Bir önceki videomda evimizi yapmıştık. Bu videomda da evimizin içini tamamlayıp evime taşınmayı planlıyorum. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. İlk önce evimize şöyle güzel bir giriş yapmıştık. Sandıkları sol tarafa koymuştum. Geçici olarak şuraya da yatak bölmem yapacağım. Evimi ilk önce şöyle yapsam, şuraları duvar olarak güzel olur. Buraları şöyle duvar yapıp bir sırada ağaçta gitsem daha da güzel olur. Ağacımı alıp devam edeyim. Burada değil. Burada değil. Burada. Bu şekilde şöyle bir baksam, böyle değil. Şu şekilde yere doğru bakacak bir şekilde güzel olur. Bir ondan, iki bundan, bir tane de ağaçtan yapsam güzel oldu. İki sıra daha bundan gidelim. Güzel oldu ya. Bu ağaçları soyarım ben. Bu şekilde değil. Niye böyle yapıyor? Bu şekilde. Güzel oldu. Aslında şuraya yapmayıp burayı boş bırakıp bir tane ışık yapsam. Şöyle orayı kullanmıyoruz zaten. Seni şöyle alalım. Orada yaratık spawn olmasın diye orayı da ışıklandırdım. Böyle güzel oldu ya. Bu şekilde yapalım. 2 adet bundan, bir adet ağaçtan.
Şu şekilde güzel durdu. Evimizin bu tarafı yapmaya devam edelim. Biz iki sıra taş, bir sıra ağaç. Böyle olmadı. Şu şekilde güzel oldu. İki sıra daha taş. Şurayı alayım. Burayı kullan. Burası gözükmüyor zaten. Fazla malzeme kullanmış olmayalım. Bir tane ışık koyayım. Şöyle. Ha, bir tanesi fazladan oldu. Onu yapmayalım. Ağaç yapalım onun yerine. Güzel gözükmeye başladı yavaş yavaş. İki sıra daha taş koyalım. Taş bitti. Şunları kıracağım ya. Bunlar buraya olmadı. Onları biraz daha ileri koyarız. Tamam. İki sıra taş. Bir sıra kütük. Bu iki tarafı da ha şuraya yap. Haps. Böyle olsun. Oraya da onu koyarım aynen. Şöyle yapalım. Güzel oldu. Şu üst kısmı şurada yaptığımız gibi yapalım tekrardan. Şurayı da aynı şekilde öyle yapalım. Burayı basamakla dolduralım. Şurası olmadı gibi. Buraya tahta koyalım. Sonra da soyarız onu. Tamam. Şuraya şöyle basamak. Buraya da basamak. Burayı da dolduralım basamakla. Şuraya şöyle kütük. Bunları soyalım şimdi de. Evimizin bence güzel bir girişi oldu. Şu lagda kaldı. Onu da kurtaralım oradan. Hı.
Ne lagda kaldı? Niye lagda kalıyorsun? Heh, geldi. Şöyle fazladan soymayalım. Güzel oldu burası. Burayı sandık odası yapalım. Nasıl bir şekilde yapsak? Nasıl bir şekilde yapsak? Yeri ilk önce kütüklerle dolduralım. Güzel gözüksün gözümüze. Ben buraları tıraşlayıp geliyorum. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Buraları kırdım. Şimdi zeminimizi de yapalım. Şu kütükleri bu arada kırarken kazmam bitti. Onun yerine bir tane daha yaptım. Şu şekilde yapsak. Aynı yere denk gelmiyor. O sıkıntı işte. Olmuyor. Ya da nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Bunu oraya çeksek, bunu buraya, bunu buraya çeksek. Şöyle yapalım. Buraları kırayım. Buraya tekrardan tuğla koyalım. 1, 2, 3. Şuraya şöyle karşısına denk geliyor değil mi? Evet. Buraya da tahta koyalım. Şu şekilde. Ondan sonra bunu da kırıp bir tane ileriye atalım. Atalım. Şunu şöyle yapıp ikilettikten sonra da şöyle tahtalarımızı koyalım. Tamam. Şurayı şöyle yapsam. Burayı tekrardan yine böyle yapsam. Yukarıya doğru değil. Yere doğru. Hem güzel gözüktü. Şimdi tahta basamak yapıp ya da tahta merdiven yapıp oralara koyalım. Burada değil. Şurada tahtamız olacaktı. Şu şekilde. Böyle değil. Şöyle merdiveni yapalım. Hepsini dönüştürelim şimdilik.
Crafting table'da yukarıya mı taşısam? Şimdi tahtamız var. Hepsini merdiven mi yapsak? Yok ya, gerek yok. Merdiveni araya atalım. Şu şekilde yaptım. Biraz da şu şekilde yapsam. Şu şekilde güzel oldu. Ben biraz daha tahta alayım. Buraları yapalım. Tahtayı aldım. Şurada yaptığımız gibi şöyle yapsam. Sonra da şöyle yapıp tahtaları koysam şu şekilde. Şuraya tahta değil de crafting table koyalım. Yukarıdakini getiririm ben. Şu şekilde yapıp burayı da normal bir şekilde kapatalım. Bu ağaçları soysam mı? Soyalım ya. Dışarı ve bu tarafta ilişkili olsun. Evet, soyalım buraları. Soysak daha güzel gözükür. Bu şekilde. Yukarı tarafı da unuttum zannetmeyin. Orayı da kapatacağız. Evimizin içi şimdiden güzel gözükmeye başladı. Şöyle. Uyumlu oldu da. Şuraya crafting table'ı koyarız. Şimdi gelelim çatıya. Çatının bu yükseklikte olması benim için iyi olur. Ben burayı bir sıra kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, buraları da böyle bir şekilde bir kat yukarıya çıkardım. Aynı modelden devam edelim ya. Şu şekilde. Şöyle yerleştirelim. Şuraya da tekrar kütük koyalım. Kütüğümüz kalmamış. Yukarıdan alalım onu da. Sen gel, zaten kütüğüm yok. Bunları da soyarız. Şuradan şöyle. Şuraya, sonra şuraya, sonra şuraya, sonra şuraya. Şimdi soyalım.
Evet arkadaşlar, ben bunu böyle duvarlarda yaptığımız şekilde buraları da yapıp geliyorum. Evet, buraları da yaptım. Kararımı sonradan değiştirdim. Şu duvardakiler de böyle gelişi güzel olur diye. Güzel de oldu ya. Bu odamız tamam. Şimdi taşınmak kaldı. Aslında yaprakla şuraları yapsam güzel olur. Evet. Şimdi dışarıya çıkıp yaprak top. Aa, gece on. Ana creeper. Creeper. Patlama patlama. Hayır. Creeper patladı. Of. Lan ikincisi nereden çıktı? Yatağım nerede? Ben hemen uyuyayım ya. Yoksa bunlar öldürür beni. Oh. Son anda uyudum. Gelme, gelme. Kılıca geç. Tek tek gelin lan. Yemeğimi yiyeyim. Gelme, gelme, gelme. Vurma. Biz uyuyalım. Yoksa zombiler şeyler ile yok edecek beni. Onlar yana dursun. Ha, güzelim yer çöp oldu ya. Şöyle andezit değil de. Şuraya da toprak dolduralım. Buradan giriyorduk zaten. Benim sandıklarım burada. Ben taşınmak istiyordum da bu şekilde taşınmak istemiyordum ya. Arkadaşlar ben buraları toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, evimi yaptım. Şu şekilde bir chestlerimi şöyle koydum. Bir tane daha yatak yapıp buraya koydum. Arka plana da güzel gözüksün diye makas yapıp yaprakları koydum. Girişe de şöyle güzel bir çit kapısı koydum. Bu tarafı ileri zamanlarda farm yaparız. Şeker farm.
Değişik değişik farmlar yaparız ya. Karşı tarafa. Şimdi hayvancılığa girelim. Evet, girelim. Güzel bir şekilde nereye yapabiliriz? Şuraya yapalım ya. Şu şekilde. Şurası güzel. Çit yaptım bu arada. Şu kadar yeter şimdilik. Kaça kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tane daha yapalım. Bu şekilde. Buraya hayvanlarımızı koyup çoğaltırız. Evet, güzel oldu. Bundan bir tane de yanına yapalım. Hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Biraz da güzellik kattım. Şimdi de bakalım. Şu şekilde şuralara çit koyup buraya bir yol yaptım. İkide bir de gidip gelmeyelim diye bir crafting table yaptım. Buraya da hayvansal şeyleri koyarız ve oraya da diğer hayvanların malzemelerini koyarız diye iki tane sandık yaptım. Elimde saman var, daha doğrusu buğday vardı. Şimdi koyun bulalım iki tane. Gel buraya. Şu şekilde. Geliyor musun? Gel. Heh. Gel. Gel. Bunları tarlam, bunları bahçemize götürelim. Gel. Diğer koyunumuz da orada. Onu da alalım. Gel. Gelsene. Hı. Bu şekilde gidelim. Geliyorsun değil mi? Bunu da diğer arkadaşının yanına götürelim. Çık oradan. Hı. Bu şekilde yaptıktan sonra kapıyı da örttük müydü? İki tane koyunumuz oldu. Bunları bir ilk çiftleştirelim.
Çiftleştiniz mi? Hı, tamam, çiftleştiler. Şimdi ben gidip inek arayayım. Bulduğumuzda buluşalım. Evet arkadaşlar, inekleri buldum. Bayağı uzakta buldum. Şu dağların orada ilan buldum. Şimdi onları da götürelim yerlerine. Götürdükten sonra bunları çiftleştirelim. Çiftleştirdikten sonra da bu bölümümüz bitsin. Birkaç saattir burada iş yapıyorum. Yeter bu kadar. Buradan geçebilir misiniz? Geçtiniz. Tamam. Açalım. Gel gel gel. Tek tek gel. Gel. Heh. Geçelim onu kapatalım. Gel. Arkadaki de gelsin. Tamam. Bunları da çiftleştirdik. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar olsun. Bir sonraki videoda tarlaya atılırız. Görüşmek üzere. Bu arada kanalıma abone olup like atıp aşağıya da yapmamı istediğiniz şeyleri yazarsanız çok memnun olurum. Güle güle.